Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle su yeşili çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size yakından göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Orada bütün detaylarımı anlattığım, daha önce istek üzerine paylaştığım videomu izleyip faydalanabilirsiniz. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bugün de iki zincir çekerek yazmamı tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim yazmamla aynı renkte. Altın Başak marka üç yüz on yedi numara su yeşili ipim. E, çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinde Altın Başak marka kırk yedi numara turuncu kullanıyorum. Ve yine Altın Başak marka seksen yedi numara mor ipim var. E, çiçeklerim bu renklerle olacak. Oyamı yaparken benim tercih ettiğim tığım yirmi bir numara. Siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hangisine alışkınsanız onunla devam edebilirsiniz. Şimdi hemen, e, modelimin yapımına geçmek istiyorum. Güzel bir model, farklı bir model. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenimizi yapacağız önce. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle tığ battıya. İlmeğimi oluşturdum. Geldim tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın. Verdiğim sayılara göre gittiğinizde benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Bu şekilde yeniden bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine üstüne üç tane zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battının altından tutturarak devam ediyorum. Ara çimenlerim bu şekilde olacak. beş tane bu çimenden yapıyoruz. Daha sonra çiçek yuvamızı yapıyoruz. Çiçek yuvası için arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Bu şekilde iki defa doladım tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada bir tane zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım.
İki defa doluyorum. Geldim yuvaya. İkişer ikişer çıkacağım. Şimdi ikişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü, yanına dört, beş, altı tane sık iğne yaptık son trabzanımıza. Yedinciyi yine yuvadan yapıyorum. Burada şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çiçeğimi yerleştireceğim. Dalımı yapıyorum. Burada iki defa doladım tığımın ucuna. Geldim yuvaya. İkişer ikişer çıkarak böyle bir trabzan yaptım. dört zincirimin boyuna göre. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine kirpiğimi düğümledikten sonra yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, yedi tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de yuvadan yaptım. sekiz. Böylelikle çiçek yuvam bitti. Çiçek yuvamız bittiğinde tığ battının altından son kullandığımız tığ battıya bir sık iğne daha yapıyoruz. Üstüne bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battının altından bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battının altından bu şekilde üç tane boşluk bırakacağım. bir, iki, üç zincir, yine bir sonraki tığ battının altından bu şekilde üç tane yuva boş bıraktık. Yeniden ara çimenden yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, bir kere doladım. Tığ battının altından girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine üç zincirle bir sonraki tığ battının altından tutturarak devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Çiçek yuvası ve ara çimenler. Ee, ben hemen hızlı bir şekilde iki renk yapacağım çiçeklerimi. Bir tane daha yuva yapacağım. O yuvamı da yaptıktan sonra e, çiçeklerin yapımıyla birlikte devam edelim. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Bu çimenle yazmamızın kenarını bu şekilde dolanıyoruz. Çimeni çok kolay ilerliyor, çok çabuk. Ben çok acemiyim, yeni başladım, ee, ilk defa tığ tutuyorum diyenler bile bu örneği kolaylıkla yapabilir. Çimenini özellikle. Şimdi çiçeğine geçelim. Çimenine kolay dedik, çiçeği daha da kolay. Şöyle Altın Başak seksen yedi numara mor ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum.
Geldik. Yuvamız belli, çiçek yuvamız. Burada beş zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştım. Bu beş zincirli yuvadan sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Biraz böyle iç içe katlı gibi durması gerekiyor. Biraz zincirleri o yüzden fazla oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. dokuz zincirimle biraz önce yaptığım on bir zincirime şöyle bir tutturuyorum dokuz zincirimi. Biraz daha netleştirelim. Buradan arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. Tekrar düz yönlü döndüm. Düz yönde de bu on beş zincirimle şöyle bir düzelteceğim zincirimi. on beş zincirimle geri geldim. Yuvadan, yeşil yuvadan tutturdum. Şöyle bir kat kat iç içe görüntü veriyor. Ütülendiği zaman daha düzgün duracak. Şimdi yeniden aynı işlemi tekrarlıyorum. Zincirimi çektim bir tane. Yine en içte kalan kısmı yapacağız. En içte kalan kısım için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Geri döndüm. Yuvaya tutturdum on bir zincirimi. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Örneğimin diğer yüzünü döndüm. Diğer tarafta on bir zincirime şöyle sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çekip tekrar düz tarafı döndüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir. Geri döndüm tekrar aynı yuvaya. İkinci yaprak. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Geri geldim. Yuvama tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirle örneğimin ters yönünü döndüm. on bir zincirimden böyle sık iğne ile giriyorum. Bir zincir çektim, ön yüzü döndüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Geri geldim yuvama. Şu anda üç yaprak oldu. Şu anda zincirle gittiği için düzensiz görünüyor ama düzelterek ütüleyeceğim. Birazdan sizinle ütülenmiş halinde paylaşacağım. Yine on bir zincirle başlıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir. Geri geldim. Aynı yuvaya tutturuyorum.
Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Örneğimin ters yüzünü döndüm. dokuz zincirimle on bir zincir çekerek oluşturduğum halkadan ipimi bu şekilde tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Ön yüzü döndüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya geldim. Sonuncu son kez yapacağız şimdi. beş yaprak yapıyoruz. Toplamda dört oldu şu an benimki. beşinci için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta on bir zincirimden sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Geri döndüm. Yuvaya tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Hemen ben e, turuncu yapacağım diğer çiçeğimi. Onu da yapayım. E, ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın her iki çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Modelim bu şekilde oluyor. Daha sık ya da daha seyrek yapmak isterseniz aradaki çimen sayısını değiştirmek size kalmış. Tamamen yapacak ya da kullanacak olan kişinin zevkiyle ilgili. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Zincir oyası olduğu için yaparken moraliniz bozulmasın, öyle söyleyeyim. Çünkü birazcık yaparken düzensiz görünüyor ama daha sonrasında e, ütülendiğinde daha iyi sonuç veriyor. Daha güzel görünüyor. Ben de iplerimi bile yakmadan hemen ütüledim. Ee, yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşacağım Oya Hanım sayfamda. Siz de beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız her gün paylaşmaya çalıştığım videoları kaçırmadan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Dediğim gibi zincir oyası olduğu için yaparken biraz tereddüt edebilirsiniz ama mutlaka deneyin, kolay bir oya. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Herkesin ellerine sağlık.